Japonya'nın Wakayama eyaletinde sessiz bir kasabada bin dokuz yüz yirmi iki yılında doğan Hiroo Onoda, savaşla tanışmadan önce geleneksel bir Japon disiplini içinde yetiştirildi. Babası eski bir askerdi. Annesi ise Hiro'yu daima ülken için yaşa, ülken için öl sözleriyle büyüttü. Henüz gençlik yıllarındayken Japonya'daki milliyetçilik dalgası okullarda çocuklara savaşın kutsallığını öğretmeye başlamıştı. Hiro, küçücük yaşında imparatora hizmet etmeyi bir şeref, ölümü ise bir görev olarak bellemişti. bin dokuz yüz kırk iki yılında yirmi yaşına geldiğinde Japon İmparatorluk Ordusu'na katıldı. Ancak sıradan bir asker olmakla kalmadı. Askeri istihbarat ve sabotaj eğitimi aldı. Kamuflaj, psikolojik harp, küçük birliklerle uzun süreli operasyonlar yürütme konularında uzmanlaştırıldı. Eğitimi sırasında ona bir emir öğretildi. Asla teslim olma. Ne pahasına olursa olsun görevi sürdür. Onoda'nın adı bin dokuz yüz kırk dört yılında bir listeye yazıldı. Filipinler'deki Lubang Adası'na gönderilecek özel birlikler. Japonya artık savaşı kaybediyordu. Ama geri çekilirken adalarda gerilla tipi direnç hücreleri kurmak istiyordu. Onoda'nın görevi bu hücreyi Lubang'da oluşturmak ve Amerikan ilerleyişini mümkün olduğunca geciktirmekti. Ona adada öleceği söylendi ama bu emri sorgulamadı bile. Lubang Adası, Palawan Denizi'nin batısında küçük ama stratejik bir adaydı. Amerikan birlikleri burayı üs olarak kullanmak istiyordu. Onoda beraberinde üç askerle adaya gönderildi. Japon ordusunun resmi olarak geri çekildiği günlerde onların görevi henüz başlamış sayılıyordu. Onoda adada yaşamın kurallarını değiştirdi. Sivil ve askeri sınırlar yoktu artık. Sadece görev vardı, düşman vardı. Savaş bin dokuz yüz kırk beş yılında sona erdi. İki atom bombası Hiroşima ve Nagasaki'yi yok etmişti. Japonya teslim olmuştu. Tüm cephelerdeki askerler silahlarını bırakmış, halk evlerine dönmeye başlamıştı. Ama Hiroo Onoda ve ekibi bunu bilmiyordu. Ya da belki biliyorlardı ama inanmadılar. Çünkü Onoda'nın dünyasında düşman düşmanlığını sürdürdü. Ona göre bu bir Amerikan aldatmacasıydı. Adada kalan diğer Japon askerlerinden bazıları savaşın bittiğini kabul edip teslim oldu. Bazıları da kaçarken öldürüldü. Ama Onoda ve geride kalan üç kişi, Kinichi Kozuka, Yuichi Akatsu ve Soshi Shimida ormanın derinliklerinde yaşamaya devam etti. Onlar artık unutulmuş askerler haline gelmişti.
Adadaki Filipinli köylüler zamanla onların varlığını fark etti. Tarlalara zarar veriyor, bazen küçük çaplı baskınlar yapıyor, erzak çalıyorlardı. Köylüler için bunlar hayalet gibiydi. Geceleri sessizce gelir, sabah olmadan, iz bırakmadan kaybolurlardı. Kimi zaman silahlı çatışmalar da oldu. Onoda'nın inancı saldırıya uğradıklarında ya da düşman bölgesine girdiklerinde çatışmaktı. Bu yüzden yıllar boyunca Lubang Adası'nda kayıtlara geçen ölümler oldu. O artık sadece görevini sürdüren bir asker değil, Filipin hükümetine göre bir tehdit unsuru olmuştu. Zamanla grubun üyeleri ayrılmaya veya ölmeye başladı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Yushi Akatsu teslim oldu. Uzun süredir ormandaki yaşamın yüküne dayanamıyordu. Onoda'nın gözünde bu bir ihanetti. O andan itibaren teslim olan herkes zayıf ve boyun eğmişti. bin dokuz yüz elliler geçti. Japon hükümeti Onoda'nın adada olabileceğini düşünerek uçaklardan bildiriler attı. Gazeteler, ailelerin mektupları, hatta ses kayıtları. Savaş sona erdi, lütfen eve dön yazılı bildiriler ormana doldu. Ama Onoda her seferinde aynı sonuca vardı. Düşmanın psikolojik oyunu. İnancı o kadar derindi ki bin dokuz yüz elli dokuz yılında Japonya'da onun öldüğü ilan edildi. Ailesine resmi ölüm bildirimi gönderildi. Bir mezarı yapıldı. Ama Hiroo Onoda ölmemişti. Yaşıyordu ve görevi devam ediyordu. bin dokuz yüz altmışlarda dünyada her şey değişmeye başlamıştı. Ay'a insan gönderilmiş, Vietnam Savaşı patlamış, Beatles dünyayı sallamıştı. Ama Onoda için zaman durmuştu. Onun dünyası hala İkinci Dünya Savaşı'na devam ediyordu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında son kalan yoldaşı Kenichi Kozuka bir çiftlikte erzak ararken vurularak öldürüldü. Onoda artık tamamen yalnızdı. Yalnızlık onun zihnini keskinleştirdi. Her çıtırtı düşman, her kuş sesi bir işaret, her yaprak hareketli bir tuzaktı. Ormandaki yıllar onu hem bir savaş makinesine hem de hayatta kalma ustasına çevirmişti. Filipin hükümeti bile artık onun varlığını doğrulamakta zorlanıyordu. Aynı yıl Tokyo'da genç bir adam Norio Suzuki gazetelerde onun hikayesini okudu. Bir sırt çantası aldı, fotoğraf makinesiyle birlikte yola çıktı. Amacı Hiroo Onoda'yı, bir pandayı ve Yeti'yi bulmaktı. İlk bulduğu kişi Onoda oldu. Suzuki onu ormanda bulduğunda Onoda hemen silahına sarıldı. Ama Suzuki onun Japonca konuşmasından etkilenmişti. Onoda'ya savaşı Japonya'nın kaybettiğini, barışın geldiğini, dünyanın çok değiştiğini söyledi. Onoda ise sadece tek bir cümle söyledi. Bana emri veren komutan gelip görevimi sonlandırmadığı sürece teslim olmam.
Suzuki ülkesine döndü. Uzun uğraşlar sonunda Onoda'ya bin dokuz yüz kırk dörtte görev veren komutanı binbaşı Tanigushi'yi buldu. Yaşlanmış, artık sıradan bir memur olmuştu. Onoda için tekrar üniformasını giydi ve Lubang Adası'na gitti. Ormanda karşılaştılar. Taniguchi onun karşısına dikilip şunu söyledi. Japon İmparatorluğu savaş görevini bitirdi. Artık evine dönebilirsin. bin dokuz yüz yetmiş dört yılıydı. elli iki yaşındaki Hiroo Onoda elinde hala yağlanmış tüfeğiyle teslim oldu. Üniforması kusursuz, silahı temizdi. Askeri onuru otuz yıldır sürdürdüğü hayatta kalma mücadelesine sinmişti. Onu taşıyan helikopter adadan ayrılırken Lubang halkı hem rahatlamış hem de şaşkınlıkla karışık bir sessizliğe gömülmüştü. Japonya'ya döndüğünde ülke adeta ikiye bölündü. Kimi insanlar onu ulusal bir kahraman olarak karşıladı. otuz yıl boyunca görevini sürdüren bir simge olarak övdüler. Diğerleri ise gereksiz bir inat, öldürülen masumlar, boşa geçmiş bir hayat gibi yorumlar yaptı. Onoda çok değişmiş bir Japonya'ya döndüğünü gördü. Tüketim çılgınlığı, kapitalizm, batı hayranlığı, geçmişe saygıdan uzak bir nesil. Bu yüzden çok uzun süre kalmadı. Brezilya'ya taşındı. Orada çiftçilik yaptı. Sessiz bir hayat sürdü. Yıllar sonra Japonya'ya döndüğünde gençlere sorumluluk, sadakat, bağlılık temalı kamplar düzenlemeye başladı. iki bin on dört yılında doksan bir yaşında öldü. Cenazesine hem devlet görevlileri hem de onu yıllarca anlamamış insanlar katıldı. Lubang Adası'nda hala bir noktada onun adına dikilmiş bir tabela var ve Filipinli köylüler hala onun adına bir efsane gibi fısıldıyor. Çünkü Hiroo Onoda'nın hikayesi sadece bir adamın dağda yaşaması değil, bir inancın, bir görevin, bir savaşın ve bir insanın gerçeğe karşı savaşının hikayesi.